Rayshak kanalına hoş geldin moruk. Bugün arkadaşlar sizlere YouTube kanalınız incelemeye girdiğinde YouTube kanalınızı nasıl inceliyor bunlardan bahsetmek istiyorum kardeşim. Bu konu çok önemli çünkü daha önce bir video çekmiştim. Geçen seneydi galiba. Çok fazla izleniyor ve çok fazla altında böyle sorular var, yorumlar var. Onun için bunu belki daha detaylı anlatmam gerekiyor diye düşündüm ve bu videoyu hazırlamaya başladım. YouTube kanalımızı incelemeye girdiğinde nasıl inceliyor bunları size anlatacağım. Lütfen can kulağıyla dinleyin arkadaşlar. Çünkü bunu 3 ana başlık altında anlatacağım. Şimdi birincisi arkadaşlar, kanalımızda ne kadar video var bunu inceliyor YouTube. İlk yaptığı şey bu. Bu yüzden her zaman diyoruz ki kanalınızda paylaşmış olduğunuz videoları silmeyin. Kesinlikle video silmeyin diyoruz. Yani kanalımız incelemeye girdiğinde toplam 4000 saat yazan toplam saat bölgemiz var ya, oradaki bizim toplam saatimiz değil aslında. YouTube'da yapmış olduğumuz veri akışını gösteriyor. Ne kadar veri akışı kazandırmışız YouTube'a, bunu gösteriyor arkadaşlar. Kanalımızın içerisinden herhangi bir video silersek ya da herhangi bir videoyu gizlersek YouTube orada kendisine kazandırmış olduğumuz veri akışından düşmüyor. Yani iki tane video sildim ben. Şuradaki toplam saatimden de eksiltmiyor onu. Çünkü orada toplamda görünen saatimiz YouTube'a kazandırmış olduğumuz veri akışı. Bizim toplam saatimiz kanalımızın içerisinde ne kadar video varsa o videoların her biri ne kadar saat kazanmışsa bizim toplam saatimiz kanalımızın içerisinde gizli. Hesap makinesini alıp her birinin ne kadar kazandığını hesaplayabilirsin. O zaman toplamda gerçek ne kadar saatin var onu bilebilirsin. Şimdi herhangi bir video silmemişsen kanalında orada yazan toplam saati esas alabiliriz. Mesela ben 2 sene oldu YouTube kanalımı açalı. Hiçbir video silmedim. O kadar canlı yayın videolar falan yaptım. Onları da silmedim. Şu anda ben diyebilirim ki benim toplam saatim ne yazıyorsa o benim toplam saatim diyebilirim. Ama kanalımdan video eksiltmişsem artık orada yazan saat benim toplam saatim değil, YouTube'a kazandırmış olduğum veri akışının saatidir o. Şimdi kanalımız incelemeye girdiği zaman kardeşim, YouTube kanalımızın içerisindeki videolarımızı tek tek hesap makinesiyle hesaplıyor. Ne kadar kazancımız var? Ne çıkıyor? 3000 saat mi çıktı? Biz şimdi toplamdaki 4000 saatle onaya giriyoruz. Kanalındaki videoları hesapladı. 3000 saat çıktıysa seni geri çıkarıyor incelemeden. Yeterli saati yok diyor. Yeterli saat kazanmamışsın diyor. İçerisinde, yani kanalının içerisindeki videoların toplamı 4000 saat etmesi gerekiyor kardeşim.
Bunu daha net anlatayım size bir örnekle. Mesela benim kanalımda 40 tane videom var. 30 tanesi normal video, 10 tane de canlı yayın yapmışım. Toplamında 40 tane ediyor. Ve bunların her biri 100 saat kazanmış. Tamam mı? Her biri 100 saat kazanmış. Toplamı ne yapıyor? 4000 saat yapıyor. Şimdi ben burada kanalımda diyorum kirli görüntü yaratıyor canlı yayınlar. 10 tane canlı yayın var değil mi? Diyorum ki ben bu canlı yayınları gizleyeyim ya da sileyim. Yani kanalımda görüntü kirliliği yapmasın diyorum. Bu 10 tane canlı yayını gizledim ya da sildim. Ne oldu? Kanalımdaki videoları tek tek hesapladığımda her birinin 100 saati vardı değil mi? 30 tanesi kaldı çünkü 10 tane canlı yayını gizledik ya da sildik. Onlar kanalımızda görünmüyor şu anda. Yok. Geri kalan 30 taneyi hesapladığımızda 3000 saat ediyor. Total saatimizi 4000'e getirdik ve incelemeye girdik. YouTube kanalımdaki 30 tane videoyu hesaplıyor. 100'er saatten 3000 saat ediyor. Bu adamın diyor yeterli saati yok diyor. Geri çıkarıyor seni incelemeden. O yüzden videoları silmeyin. Gizlemiş olduğunuz videolar eğer gizlemişseniz YouTube'un ayrıca analitikte zaten yazısı var. Diyor ki kanalınız diyor inceleme aşamasına yaklaştığı vakit diyor gizli olan videolarınızı herkese görünür pozisyona getirin diyor. Herkese görünür. İncelemeye yaklaştığınızda diyor. Çünkü eğer diyor onları açık konuma getirmezseniz biz diyor incelerken onları görmezden geliyoruz, görmüyoruz diyor. O yüzden onları açık konuma getirmek gerekiyor. Video silmemek gerekiyor. Gizleyebilirsiniz ama diyor inceleme eşiğine yaklaştığınızda diyor gizlemiş olduğunuz videoları herkese açık konuma getirin diyor YouTube. Yani birinci başlığımız neymiş? Kanalımızdaki videoların toplamıyla onay alabiliyormuşuz. O yüzden içerisinde 4000 saati muhafaza etmek için video silmememiz gerekiyor kardeşim. İkinci konu şu. Birçok kardeşimiz onaya girdikten sonra YouTube onaydan geri çıkardı. Ve büyük hatırı sayılır bir biçimde saatlerini sildi onların. Mesela ben çok gördüm arkadaşlarımın içerisinde de YouTube 1700 saatimi sildi diyor. Öbürü diyor benden 2000 saat silmiş. Lan benim saatimin hepsini sildi neredeyse falan diyenler var. Şimdi YouTube karşılıklı veri akışlarını inceliyor arkadaşlar. Karşılıklı. Google inceliyor. Google. Google YouTube'u satın aldı ya.
Karşılıklı veri akışlarını kesinlikle gözden kaçırmıyor. Biliyorsunuz Google'un ne kadar titiz ve büyük bir platform olduğunu. Karşılıklı hani böyle Almanya'dan beni arkadaşım videolarımı izleyecek. Ben de onunkini izliyorum. İşte bilmem İtalya'dan Şaziment beni 4 saat izlemiş, ben de onu izleyeceğim falan diyorsunuz ya, o karşılıklı veri akışlarını toplayıp da sildiğinde bir bakıyorsun, diyorsun ki benden 1700 saat sildi. Şeyden de diyor, incelemeden de çıkardı diyorsun. Evet, karşılıklı veri akışlarını hesaplıyor. Onları kardeşim güzelce toplam saatinizden düşüyor. Artık 1000 saat mi 2000 saat mi her neyse. Ondan sonra sizi tekrar onaydan dışarı çıkarıyor. Git diyor, onları hakkınla kazan, geri gel diyor. Üçüncü konu topluluk kuralları arkadaşlar. Kesinlikle topluluk kurallarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü topluluk kuralı ihlali yapan insanlar genelde böyle çirkin konuşanlar, küfür edenler, bilmem neler, onların onay alması daha zor. Yani onlar onaydan çıksa bile tekrar geldiğinde tekrar onay almaları daha zor. O yüzden topluluk kuralı ihlali yapmamaya özen gösterin. En önemlilerinden biri de bu diyebilirim arkadaşlar. Topluluk kuralı ihlali yapan kanallara kesinlikle onay vermiyor. Topluluk kuralı ihlali yapmayın. Yani gidip de böyle hani benim 20 tane kanalım var, şuradaki adama gideyim de 20 tane dislike atayım falan gibi olaylara girmeyin. Onun haricinde küfürleşmeyin, bilmem ne falan, birbirinize saygılı olun. Birine kafayı takıp da gidip bütün videolarında şikayet et butonuna basıp da çeşitli şikayetlerde bulunan insanlar falan var. Çünkü senin yapmış olduğun şikayetin aslı yoksa orada YouTube seni hedefe alıyor. Bir de sürekli yapıyorsan bunu, diyor ki bu kin gidiyor insanlara, kötü niyetli bir insan. Senin topluluk kuralını ihlal etmiş olduğunu varsayarak kanalına onay monay vermiyor. Seni tamamen dışlıyor yani. 3 tane ana başlık bu arkadaşlar. Birincisi dediğim gibi kanal havuzunuzun içerisinde ne kadar video birikmişse onları hesaplayıp 4000 saat ediyor mu ona bakıyor. Total saatinize bakmıyor. Oradaki totaldeki saat sizin YouTube'a kazandırmış olduğunuz veri akışı. Fakat onu esas almıyor. YouTube'un esas aldığı hesaplama kanalının içerisindeki videoların kazandığı saatleri topladığımda 4000 saat çıkıyorsa okey diyor. Eğer eksik çıkıyorsa, videoları silmişsen ya da gizli de unuttuysan, bunun diyor saati eksik, seni geri çıkarıyor. İkincisi karşılıklı veri akışlarını geri sildiği gibi seni onaydan geri çıkarıyor. Üçüncüsü de topluluk kuralı ihlali yapan arkadaşlar en zor onların işi. Onlar çünkü kolay kolay, yani hani diğerleri tekrar saatini tamamlayıp girebilir ama topluluk kuralı ihlali sürekli yapan insanlar saat maatle tamamlasa onların üzerine kırmızı çizgi çiziyor arkadaşlar. Onların onay alması daha zor.
Şimdi bundan sonra bir video daha yapacağım arkadaşlar. O daha önemli bu videodan. Çünkü orada hem para kazanan kanalları, küçük kanalları, hem de para kazanmayan küçük kanalları ilgilendiriyor. Dinlediğinizde çok şaşıracaksınız. Çok önemli bir video olacak. Bu yüzden arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz sevinirim. Çünkü birbirinden önemli videolar çekiyoruz sizler için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Tamam, kestik.
Abi kestik de açlıktan öldük burada, kurban olayım ya.
Ne aç oturuyorsun? Sabah gelirken susamlı simit aldım size.
Susamlı simit mi? Susamlı simit ne? Martı mıyım lan ben?
Gel.
Tamam abi Allah.
Tamam.